Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox çekiyoruz. Evet, bu oyunu bilenler bilir. Şimdi oyunda kasılacağım. Tam 5. seviye ya da 6. seviyeye kadar kasılacağım. İnternetim çekmiyor arkadaşlar. Aa, en sevmediğim şey oldu. Çok güzel arkadaşlar. Burası. Evet diyelim, çok yavaş olacağım ama neyse, devam ki. Evet dedim. What the hell bro? Alsana artık. Alsana. Neyse, devam ki, devam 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 devam. Haydi baba. Animation. Haydi uçuş gücü, uçamak. Durun arkadaşlar. Neyse devam. Level atladık arkadaşlar. 4. leveliz. Ah sarışınlar, ah sarılar. Unutmak öyle kolay mı sandın, kolay. Yeah. Şimdi bak arkadaşlar, tam şuraya giderken zıplayacağız. Tam şuraya giderken şöyle. Bakın iyi bakın. Evet. Evet, işte bu be. İşte bu. Yeah. Hayır.
What the? Emin ana. Bakın arkadaşlar, yaptığım çizgi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 10 kere zıplayışımda da böyle bir çizgi çıkıyor. Neyse devam devam devam. Şuradan şöyle şöyle ikisini alalım. Gelmiyor neden? Arkadaşlar biz nasıl olamayacağız? Ben öleceğim. Ölemeyeceğim. O yeni hediye gelmesine az kalmış. 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Arkadaşlar 4 seviye arkadaşlar, birazdan videomuz kapanabilir. Yok neden? Hoppa. Evet, o ilk defa ışınlanmıyor. 1, 2, 1. Bakın şimdi iyi bakın. Benden daha yavaş yoktur. Aman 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 var. Of, az kalmıştı neyse. Evet. Hadi yetişebilirim. Evet, 20 saniyede yetişmem lazım. Hadi. O çizgiye varacağım. Hadi. Aa, çok azaldı. Alamaz. Hadi. Yes, elimizi alırımızı aldım. Pipi bobu çek. 6. levele bırakacağım.
Buradan şöyle fırlatıyor galiba. XP değil mi bu? Evet, XP. Şu an kaç XP lazım? Şu sarıları toplayarak şey yapabiliriz biliyor musunuz? Level kasabiliriz. Bakın şimdi iyi bakın. 17 oldu. 18. Şu tam 200'lük. Belki yapabilirim, belki yapamam. Şu an hayır diyeceğim. Tırmanmam lazım. Oradan. Oradan. Neden? Boyumuz yetişmiyor. Neyse. Şu 600'lüğün oraya gidelim. Hayır, ucu ucuna. Hadi. Yapabilirim. Çocuk adam gücü. Yapamıyorum. Hadi gidelim. Hadi. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Koş. Seni yaramaz şey. Neden yapıyorsun bunu? Ne diyen? Canım çok sıkılıyor. Şakaydı. Tut. Bu ne lan? Ne oldu? Yeah. İyi bir şey. Ne 7 seviye mi olduk? Oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle devam ki. Neyse. Şu üstünde sandık olan bina nerede? Devam ki. Ya senin amına. Aa, yeni ödülün gelmesine az kalmış. Arkadaşlar şu 600 adımdaki yer neresiydi ya? Heh. Şurası mıydı? Şurası mıydı? Bir sürü mor. Aa, şuraya tırmanacağım dedim, bekle. Bakayım, tırmanabilirim belki de tırmanamam.
Hadi yapamıyoruz arkadaşlar. Yine devam ki. Parkur yapmayı bilen var mı? Hadi. Ay amına tövbe estağfurullah. Şu pozisyonu sıkıldım. Of of of. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.